Oo çok sert.
Ayıp değil mi be abi?
<laughs> Ayıp değil mi birader?
Hep değil mi lan?
Neyse. Babuş şeyin yok mu o zaman bir Western'e soruyorsun diye. Babuş Western yok mu?
Ne diyor ya bu? West yayını mı?
Aha. Western oynamayacak mısınız siz?
Bekle şimdi oyuna girelim mi? Açayım ya da şimdi açayım. Al pik ekranı da açayım.
Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Harbi meta değişti bence beyler. Bakın bak. Bu beş sene sonrasına kadar falan böyle şey
Hı.
Hı.
millet böyle hafif şey görünümlü. Nasıl desem? Otaku görünümlü mü derler?
Otak, sen mi otaku oluyorsun?
<laughs>
Vay.
Hayır.
Şey
O görünümlü şeyleri sevecek bence millet abi.
Ya hayır.
Ben size diyeyim bak.
Ne oluyor madem?
Ve daha V I P falan ya da.
Nigga.
Ya şey demeye çalışıyor yani.
Allah.
Daha içine kapanık erkeklerden bahsediyor.
Ah, aynen.
Hı. <laughs> Benim gibilerden değil yani.
Peki abi içine e, birkaç yıl sonra y- on yıl beş yıl sonra içine kapanık olan erkekler mi daha böyle alfa olacak yoksa şu an içine kapanık olmayan insanlar mı alfa olacak?
O kişiden kişiye değişir. Ne alaka?
Abi o kişiden kişiye değişir de meta bence genellikle şey olacak.
Abi normal normal bir şey sorduk ya.
Ya abi alfa alfalık diye bir durum yok.
Neden?
Kendi fikirlerini nasıl savunduğuna bağlı her şey.
Aynen aynen.
Oho oğlum siz de a, iyice açtınız içini.
Lan oğlum bir
Düzgünce bir şey sorduk,
Ya alfa
şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
içini açıyorsun.
abicim alfalık alfalık diye bir durum yok yani.
Chat abi chat düz chat chat.
Kendi fikirlerin do- mantıklı ve savunabileceğin fikirlerse alfasındır abi.
Ya evet. Bak abi senin dediğin kişi orta, ortamcı değiliz biz amına koyayım ya. Ortam insan evet meta vardır ama sen adam akıllı birini bulduğun zaman sen doğru her zaman doğru, anladın mı? on yıl sonra doğru, beş yıl sonra doğru, yirmi yıl önce de doğruydu, kırk yıl sonra da doğru. Sen yani kendini savunuyorsun, onu savunan adam akıllı bir eş bulacaksın. Biz burada eş bulmaktan konuşuyoruz.
Peki.
Senin gibi yavşak bulmaktan konuşmuyoruz.
Peki. Peki.
<laughs> O-
Oy.
<laughs>
Oğlum niye sinirlendi? Oğlum tatlar karıştı olamaz.
Hayır oğlum ya bu yaptığınız çok çok saçma bir şey yani. Adam akıllı bir eş bulacaksın zaten. Yani böyle böyle olacak, şöyle olacak.
Şey değil yani bu uzaktan bakıp he bu hafif keko bunu alayım diyemezsin yani.
Gayet, gayet net yani.
Ya. Bu beni bu beni bıçaklar en
<laughs> Kalkalım kalkalım.
Lulu ceza istiyorlar.
iyisi ben.
Cezalandıralım tak.
Türk kızı olur muyuz?
<laughs>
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 Cezalandırayım mı? Aa korktu. <laughs> Adam direkt bozdu diyebilir miyiz o oyunu?
<chuckles> Ne, ne almış ki?
Hı.
Şey ya adamlar Jinx Lulu almıştı. Ben de hemen cezalandırıyordum Nautilus'ta.
Abi acaba ileride Türkiye rent a boyfriend tarzı bir şey gelir mi ya da girlfriend falan?
<chuckles>
Ya biz.
Biz de oradan para falan
Oha öyle bir şey var mı ki?
Ya.
kassak.
Ka- O.
Real life'da öyle bir şey var mı bu arada?
Ne?
Oğlum bak iyi, iyi de R P yaparım ha.
Re- rent.
Keşke rent a boyfriend muhabbeti olsa Türkiye'de.
Hı.
Bu, bu arada o, o günlerde ilk kira bu arada ilk kiralayacak kişi benim.
Kaan abi ya boyum bir altmış bir gidiyor bir doksan boyu var mı?
Kabul edin.
Oğlum bak bak net beş yüz saat
Seni ilk
He.
Town of bak bak beş yüz saat Town of Salem artı e, üç yüz falan saatin üç
kiralayacak kişi benim.
<laughs>
yüz falan saatte secret hitlerim var bak yemin ediyorum var ya. Çok fena re- role play yaparım. Direkt rent a boyfriend çıkarsa ya bu muhabbet.
Abi <laughs> zaten, zaten sen ne zaman baksan crush crush iki
Maymun denci kim oğlum Adem?
Ne?
saat gözüküyor.
Maymun denci kim?
Oğlum o R P değil.
Maymun da ne?
Olsun.
Yanında maymun en, en yukarıda, en yukarıda.
Sonuçta aynı kızlarıyla alakalı.
Maymun denci.
Ya oğlum o çok da şey değil.
Bilmiyorum ki ben. Ben yapmadım onu. Sen yaptın.
Ben yapmadım. A Ben de bu, bu şeyin içeri, çıtın içeri.
Ben hiçbir klasör oluşturmadım bu hesapta.
Ha, o yapmış olabilir.
Olmaz insanlar mı? Sana bir şey diyemem.
Ne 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 ne.
Belki bu Kong tipi birini bulmuştur.
Denci ne oğlum? Ama Denci anlam.
Boş Alistar'ın Alistar'ın yok
Zencidir.
Ha.
mu ya böyle E flash Q falan yok mu?
E Flash Q mu?
Aha.
E flash.
Ay W
Aman.
Kanka o combo değil kanka.
flash Q pardon.
E Flash Q zaten dümdüz.
<laughs> Pardon.
Hayır oğlum, W Flash Q'dur o.
Adem Babuş.
W flash Q evet, yanlış söyledim.
Adem Babuş bu yeni gelen skinleri gördün mü?
W Q flash değil mi bu arada ya?
Evet W hayır
Hayır hayır.
Q flash animasyon iptal yapmıyor
W flash Q.
Q Flash
musun abi, yanlış mı?
W flash Q. Hayır hayır. Şey mesela daha kule, kule dışına atacaksın adama W atıyorsun sonra flash Q atıyorsun. Yanlış bilmiyorum değil mi?
Ha.
Q Flash atılıyor mu ki bu Alistar'dan?
Şu an siz ne diyorsunuz? Bana tekrar
Bilmiyorum.
Evet oğlum, atılıyor Q flash Alistar'da.
söyleyin. Evet küfür küfür küfür.
W Q flash değil mi abi?
Siz bana ne...
Ben mi yanlış biliyorum?
Hemen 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 bu oyun deneyelim. Hemen deneyelim Kaan'cığım, bekle.
Tamam ama çok ciddi bir yerde deneme kanka da.
<laughs> Kule altında X koyar adam babuş.
<laughs>
Ama Kaan şöyle bir şey var. W Flash Q yapıyorsun ya.
Ha.
Q Flash atmamanın nedenlerinden biri de yani şu, yüksek ihtimalle bilmiyorum ama.
Abi siz fazla konuştunuz ba.
W ile olabildiğince uzun gitmesini istiyorsun adamın. O erken havaya kaldırmıyorsun. Adam durduğunda kaldırıyorsun. C C hem C C daha uzun oluyor hem gittiği uzaklık daha uzun.
Ha, o yüzden flash Q atılıyor. Anladım anladım.
Aynen.
Ya şöyle ya.
Ama sen ya Q Flash dümdüz atılır.
Oğlum. Ya Q flash dümdüz atılıyor ondan kesin eminim ama
O babuş senin itibaren bir şey çıktı Waifu'dan.
Geç.
W flash Q daha cazip geldi şimdi siz deyince ya.
Ya dediğim gibi hemen C C atacaksan dümdüz W Q atıyorsun. Ama adamı bir yere itip orada kaldırmak istiyorsan flash Q atmak daha mantıklı.
Ya adam Don Quixote oysun gel şurada bir şeyler diyor ya.
Anladım. <laughs>
<laughs>
Haklı abi, haklı.
<laughs> Abi abla doğru söylüyor ya.
Adam Zyra var. Karma yok değil mi sende? Püh.
Babuş sonra oynaman yok mu?
Babu çok sinirlerinden lister alacak ya.
Ne anlayayım?
Adem Soraka oynamayı mı biliyor amına koyayım?
Ama hiç değil, hiç maçı değil.
Evet.
Ya bu ne ya? Bu çar mı ya? Oh.
Oy oy.
Level yüz adamın nike bak. Zyra rolle.
Oğlum bu gif niye burada yormam diye duruyor?
Ne almam lazım Kaan?
Sil şunu amına koyayım. Ha, efendim?
Kaan baksana elini alayım ya. Böyle bir hiç ma kayısın kantın abi.
Kanka şey ya, yayına bakıyorum ses geliyor sadece, o yüzden.
Şimdi. Ha.
Ha.
Ben de sıkıntılı ya.
Okey okey.
Oğlum bu arada var ya, Allah'a şükür üç gündür dört gündür falan sadece et yiyorum, mükemmel ya. Bak şey kurbandan
Çok iyi abi.
Bu maçın hero'su.
sonra işte dün abi
Bu maçın hero'su bu mu?
bak dün et pilav. Ondan önceki gün gene bir et pilav. Ondan önceki gün köfte, sucuk bilmem ne.
Ya kanka Lucian damage çok kısıtlı kalır gibi hissediyorum ya bunlara karşı.
Bu maçın champ'i bu mu yoksa? Birden.
Bayağı troll.
Değil değil bu arada.
Nasıl değil abi, Tryndamere var.
Counter'lıyoruz işte Tryndamere zaten.
Nereye kontrolüyorsun?
E spamlayacak adam.
<chuckles>
Adam bir ototak atıyor. E'si geri geliyor zaten.
Ama menzili koruyabiliyorum. Bir de işte biyotek atamayacak. O yüzden aldım içeri. Ya bilmiyorum, bence V varken, Sylas varken, Try varken uzaktan ulti spam, ulti spam mı yesem? Damage'imiz var mı? Var. Yani ulti spamla yeter, yetiririm yani. Ama güzel bir build bulmam lazım. Bir de meta'ya girmiş içeride. Gerçi sen tam meta'ya girmemiş olabilir, şey counter olarak girmiş olabilir.
Bilir misin? Söyle kırık otobüs camı.
Zaten bu gizli bir pick. Ama lane'de farm yapacağız.
Ya Allah kahretsin ya.
Zaten diğer çaldım hiçbir çıkış yok ya.
<laughs> Ya oğlum Utku burada mı? Hiç kaçtı mı?
Hı hı.
Ya amına koyayım niye böyle salak salak videolar yolluyor bu çocuk ya?
Hı hı. Ne oldu ki?
Abi şey dövme yapan bir kadın var ya.
Hı.
Yaptıran. WhatsApp'a yollamış işte sonra bir anda bir tane siyahi abi geliyor ayağını yalıyor falan kadın. Salak saçma videolar ya.
Ya.
Ne?
<laughs> Kanka bomboş bir video anladın mı?
Ne?
Hiç beklemiyorsun bile ha. Anladın? Ya üf, tadım kaçtı ya. Allah kahretsin. Niye? Abi bir de <laughs> şerefsiz iyi de yalıyor ya. <laughs>
<laughs>
Abi sen ne diyorsun ya amına koyayım ya.
Adam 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 oda değiştirmemiz gerekiyor.
Ne?
Ben
Ne oldu baba?
Tamam.
Abi ze- var var ya dur zenciler demeyeyim de siyahiler vallahi bu işi biliyor kanka ya.
Ne?
Yalama işinden mi bahsediyoruz?
Yok kanka genel olarak cinsellik, atletizm, ne bileyim zeka, koşu, spor her şeyde herifler bir numara.
Zeka yok bu arada.
Nasıl yok ya?
Yok amına koyayım. Zenci bilim adamı mı gördün?
<laughs>
True shit.
Kanka, imkan mı vardı da gördük kanka yani. Heriflere imkan vermiyorlar ki.
<laughs> O da
Sen bana imkan vermiyorsun abi.
Sen bana...
Benim dayımın çocukları hapiste. üç ay sonra çıkacaklar. <laughs> Tam bir siyahi konuşması kanka işte.
<chuckles>
Ganyotçu eşittir siyahi ya.
<laughs> Snow day. Ya please kill me. Amına kodumun salak.
Mete başka odaya geçiyorsak bir çopin patlar.
Geç geç. Tamam. Patlat çöpün, ben de geçireyim.
Tamam geçir.
Lan beni de alın lan.
Oh.
Tamam Kaan da gelsin.
Ben de alın, ben de, ben de alın, ben de alın.
Sen benim, sen benim, sen benim
Amına koyayım başka ge- odaya geçmemizin ne anlamı kaldı?
Ben de alın
yarrağımı ye.
<chuckles>
işte, ben de alın.
S A.
Az.
Az.
Oy.
Yatta direkt spamdan başlasaydın.
Ne?
Ka- Karan bize bir Chopin açar mısın ya?
Çopi mi?
Chopin. Johopin. Bir buçuk saat.
Bir dakika açarım da önce ne dediğinizi anlamam lazım.